Ara transfer döneminin resmi olarak başlamasının ardından çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe ilk transferini Samsunspor'dan Musaba ile yapmıştı. Fenerbahçe'nin listesinde yer alan isimlerden birinin de Borussia Dortmund'un on dokuz yaşındaki yıldız adayı Julien Duranville olduğu iddia edilmişti. İdmana çıkmıyor Julien Duranville'in Borussia Dortmund'dan ayrılması giderek daha olası hale geliyor. Alman basınından S K Y'ye göre oyuncu ile ilgilenen kulüpler var. Eski kulübü R S C Anderlecht potansiyel talipler arasında yer alıyor. Son zamanlarda Sevilla F C ile ilgili yeni bir ipucu ortaya çıktı. Yine aynı habere göre, Duranville takımın antrenmanlarına son günlerde sınırlı bir şekilde katıldı. on dokuz yaşındaki oyuncu, sakatlanma riskini en aza indirmek için antrenmanlardan bilerek çıkarıldı. Dar alanda çok işe yarar Duranville patlayıcı hızı ve çevikliği ile tanınan bir oyuncu. Hem topsuz oyunda hem de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan dar alanlarda rakiplerini eksiltebilir. Yüksek hızda bile topu vücuduna yakın tutabilmesi on dokuz yaşındaki kanat oyuncusunun daha değerli kılan bir özellik.